Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Benim adım Nur, yani beni tanımayanlar için. Ee, dokuzuncu sınıfa geçtim. L G S sürecinde kullandığım kitapları sizlere göstermek istedim. Ee, bana göre iyi kitapları sizlere göstermek istedim. Ee, iki bin yirmi üç L G S tayfası için. Ee, ben bu videoda sadece din ile matematik e, dersler için kullandığım kaynakları göstereceğim. Başka videolarda da başka dersleri göstereceğim. Ee, şimdi dinle başlayalım. Ben e, din için e, iki tane kitap kullandım. İkisi de güzeldi bence. Koray Varol'un e, Kılavuz serisi din kitabını kullandım. E, bence gayet güzeldi. Soruları da e, uzundu. Mesela burada da e, önemli noktalar, noktaları falan veriyordu. Özetler falan. Burada da sorular vardı. Sorular böyle. Şimdi ikinci kitapla geçelim. Sıradaki kitap fen, e, ay, e, din kitabımız Puan Yayınları e, kitabı. Ben onu çok kullanıyordum. E, föy föy şeklinde. Mesela e, dördüncü föyden örnek göstermek istiyorum. İlk başta e, konu özeti var. Sonra da alıştırmalar. Sonra da e, ilk, ilk başta kolay sorulardan başlayarak beceri temelli sorulara kadar şey yapıyorlar. Devam ediyor. Bence de güzel bir kitaptı. Gayet de e, şeydi, kullanışlıydı. Beğendim ben bu kitabı. E, almak isteyen, din, din dersi için almak isteyenler bunu önerebilirim. Şimdi matematik için devam edelim. Ee, Startfen'in matematik kitabını kullandım ben. Bu aslında soruları e, zordu bence. Ama eğer fen lisesine gitmek isteyenler için gayet güzel kitap. Soruları güzeldi yani. Ama ilk başta ilk başta bir konu özeti, konu özeti var. Ee, alıştırmalar da var. Sonra da sorular. Böyle uzun uzun sorular vardı. Fen lisesi e, hedefleyenler için gayet güzel bir kitap. Şimdi bu kitaptan devam edelim. Ee, bunda da e, önemli noktaları veya e, önemli şey, şeyleri burada veriyordu. E, sayfanın kenarında. Sonra da kolay sorulardan başlayarak en son zor soruları sorular vardı. Ve her ünitenin sonunda da e, deneme oluyordu.
Böyle deneme. Her ünitenin sonunda deneme var. Ee, şimdi sıradaki kitabımız Muba Yayınları'nın Mutlak Başarı e, kitabı. Bence gayet güzel bir kitaptı. Ee, yine her zamanki gibi ilk önce e, konu özeti e, vardı. Konu özeti oluyor. Sonra da onun, onunla ilgili alaş, alıştırmalar var. Sonra sorular oluyordu. Aha, böyle. Ama bunlar kolay sorular. Sonra da gitgide zorlaşıyor. Bence bu da güzel güzel bir kitaptı. Yani beğendim ben bu kitabı. Almak isteyenler için önerebilirim. Sıradaki kitabımız Fenomen kitabı. Bu kitap da güzeldi. Soruları da gayet iyiydi. Kaliteliydi. Hem zor soruları vardı hem de kolay soruları vardı. Ee, soruları böyle. Uzun sorular. Bazıları uzun, bazıları da kısa oluyor. Yani böyle. Bazıları uzun gözükmesine rağmen kolay oluyor. Ee, sonra Başat Yayınları'nın e, kitabı, matematik kitabı. Ee, bunda da her zamanki gibi e, konu özetleri var, vardı. Var. Sonra da alıştırmalar var. Alıştırma. Bu mesela EBOB EKOK sorusu ile ilgili sorusu vardı. Sonra da sorular vardı. Böyle göstereyim size. Sorular. Şimdi son kitaba geçelim. Doğan Akademi'nin e, matematik kitabı. Bence de güzel bir kitaptı. Soruları da gayet güzeldi. Beğendim ben bu soruları. Böyle sorular. Şimdi videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, umarım e, L G S girecekler için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.